Herkese günaydınlar, mutlu sabahlar sevgili seyircilerimiz. Sine 5 ekranları Uzman Gözü programından merhabalar diliyoruz. Yayınımıza hoş geldiniz, şerefler verdiniz. Bizleri izleyen herkesi sevgi, saygı ve muhabbetle selamlıyor ve iletişim bilgilerini hatırlayarak bugünkü programımızda hiç vakit kaybetmeden başlıyoruz, geçiyoruz. Çünkü yine çok önemli bir konuyu konuşacağız. Yine programımızda özellikle sık sık görmek istediğiniz bir isim, Herbalist sevgili İbrahim Gökçek canlı yayında bizlerle beraber az sonra önemli sağlık sorunları ve beraberinde tedavisi noktasında bitkilerle neler yapılıyor onu konuşacağız. Siz de bize ulaşabilir, daha fazla bilgi alabilirsiniz. Bunun için görüyorsunuz ekranın alt köşesinde 0212 alan koduyla 331 32 17, 18, 19 ya da uzmangozil@sine5.com.tr'ye de yani elektronik posta yoluyla da soru gönderebiliyorsunuz. Tabii programlar çok olduğu için maşallah İbrahim Beyciğim telefon numaralarını hatırlatırken birazcık da olsa karıştırabiliyorum. Ama zaten program süresince sevgili seyirciler altta görüyorsunuz. Danışma hattını arayarak tekrar söyleyeyim daha fazla bilgi alabiliyorsunuz ve hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şerefler verdiniz. Ne diyorduk?
Saygılar.
Hürmetler, saygılar, bu kadar.
Hürmetler, saygılar.
<laughs> Nasılsınız İbrahim Beyciğim, iyi misiniz?
Hamdolsun, koşturuyorsun.
Çok şükür. Daha da iyi olun inşallah diyelim ve tabii ki bitkileri konuşuyoruz. Biz hiç geleneğimizi bozmuyoruz.
Evet.
Önemli bitkiler, bitkilerin şifası, bitkilerin dünyası her zaman söylüyorum farklı bir alem ve bir insanlık tarihi kadar da eski olduğunu zaten sürekli vurguluyoruz sevgili seyircilerimize. Ama son yıllarda işte bu hani fitoterapi olayları, herbalist ya da herbalizm ivmesi her geçen gün artıyor. Çünkü görülüyor ki insanlar rahatsızlanıyorlar. Malum hepimiz de şunu kabul ediyoruz ki modern tıpta bazen tıkanabiliyor bazı yerlerde. İşte orada şifalı bitkiler devreye girince de güzel güzel sonuçlar ortaya çıkabiliyor. Bugün kronik yorgunluk, doğru söylüyorum.
Ha evet. <clears throat> Ha.
Öpücük hastalığı diğer ismiyle ve çeşitli çeşitli sağlık sorunlarına değiniyor olacağız.
Öpücük hastalığı.
Buyursunlar, söz sizde.
Teşekkürler. Kronik yorgunluk, <clears throat> halsizlik, dermansızlık, bitkinlik. Bu rahatsızlığın iki sebebi var. <clears throat> Özür dilerim, pardon.
Estağfurullah.
Bir, virüslerin sebep olmuş olduğu kronik yorgunluk. Buna genellikle EBV virüsü dediğimiz Epstein-Barr virüsü sebep olur. Vücuda girdiğinde virüs normal olarak kişi kendini gribe yakalanmış gibi hisseder. Kemikler ağrır, sızlar, baş ağrısı, boğaz ağrısı, rahatsızlıklar tipik olaraktan grip gibi olduğu için kişi önemsemeyebilir. Ya önemli değil, nihayetinde bir grip birkaç günde atlatırım diye düşünebilir. Fakat vücuda lenf sistemine yerleşirse virüs, EBV virüsü, zamanla bağışıklık sisteminin faaliyetlerini, fonksiyonlarını azaltır. Nasıl azaltır? Normal olarak vücuda herhangi bir bakteri, virüs veya mantar girdiği zaman bağışıklık sistemi buna karşı bir antikor üretir. Deşifre etmek için nedir bu? Vücuda giren yabancı maddenin özelliklerini deşifre eder, ona karşı tedbirler alır.